De ki babam ata binmek istedi.
Evet arkadaşlar, şu an yine en sevdiğimiz şey atlı karıncadayız.
Bu sefer ailecek varız.
Üçüncü bu sefer aile Adoş'la çekmiştik atlı karınca.
Bakın burada adoşumuz da var. Ata neden binmedim Masalcığım? Ata binecekti.
Ben şunda tek başıma gidebilir miyim? Sizle muhatap olmak istemiyorum. <laughs> Şaka yap.
Babası bizi istemiyormuş arkadaşlar. Abone sayımız artsın da bari. Evet arkadaşlar, gidiyoruz.
Ay anne şunu göster.
Ne o?
Gondol.
Gondol.
Dur dönünce göstereyim. Şu an çeviremiyorum
Ama
Ama gondolu çok yükseltmiyorlar.
kamerayı. Yani mantıklı olan da o.
Hı.
Adacığım bak bana bakayım, beğendin mi kızım?
Arkadaşlar. Evet.
Ne yapıyoruz? Dönüyor muyuz atlı karıncada?
Atlara binelim mi?
Ne? Ata binelim mi?
Ata binelim mi?
Evet.
Dur.
Ne yapıyor biliyor musun? Dur dur. Bir kez daha bineriz durunca. Ne yapıyorlar biliyor musun hayatım? Bindiriyor. Babası ayakta tutuyor onu.
Tamam aşkım, ben de öyle yapacağım zaten.
Ay. Ay başın döner ya.
Lan ne başım dönecek, saçmalama. <laughs>
Bismillah.
Ben de binebilir miyim?
Tut bakalım.
Anne ben de binebilir miyim?
Tamam bir daha. Ha, tut belinden.
Ben de binebilir miyim? Anne ben de binebilir
Şimdi nasıl bineceksin? Durunca tekrar binelim, tamam mı? Bir tur daha.
Yok.
Onda da baban seni tutsun, biz bunda şey yapalım.
Atlar
Adacığım ne yapıyorsun?
Alo.
Belimden, aşkım belimden tut.
Oh, anne.
Wow.
Oh.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Aman Allah'ım.
Aa.
Neler neler.
bunlar çok çok hızlı. Atımızın adı ne ada?
Ba- neydi? Red Kit'in atının adı?
Döllü.
Düldül.
Oh.
Aşkım biz Türk'üz ya. Adı Doru falan olsun.
En sevdiğim şarkı çek.
<laughs> Arkadaşlar masaldan size bir dans gösterisi. Ay, üstümüze düşecek gibi oluyor arkadaşlar.
Atı sevdin mi?
Anne çekiyor musun hala?
Çekiyorum.
Ne yapıyor? Nereye bak?
Şimdi binebilirsin ata kızım. Durdu sanki, yavaşladı. Bineceğim mi?
Güzel. Atlı karınca. Anne.
Biz, pardon, biz bir tur daha dönebilir miyiz? Bir ata binsin olur mu? Gel.
Atlar önüne
Bu taraftan gel kızım. Masalı bindir. Yavaş, dikkatli. Şu önümde ol da adayı çekeyim masalı.
şu ata bineceğiz.
He, ayağını bassın bak, basacağı yer var. Çubuğu tut kızım, çubuğu.
Arkadaşlar bakın. Masal da ata bindi.
Yok ya, bunlar bunlar Aydıncık, Aydıncık'ta gördüğümüz şeyden daha şey.
Tutabilirsin, gördün mü annem çok yavaş. Hatta ablasını adayı da yanına mı bindirsen? Yandaki ata. Tut kızım sen orayı.
Gel ata binelim.
Vay, iki kardeş at kullanıyor. Aşkım tam Türk kızları. Bakın abla kardeş. Masal tutmana gerek yok. Adayı tut canım.
Diyorum hayatım.
Hey kızlar, süpersiniz. Ata binen kızlar. Atçı, okçu toplumun.
Atın üstündeki Türk değilse yüktür.
<laughs> Gördünüz milliyetçi mesajlar. Oo, o ne be? <laughs> Bir böcek uçuştu.
Burada bir kelebek geldi arkadaşlar demin.
Evet.
Masalın en sevdiği hayvan çekirge.
Aa, gerçekten mi?
Ense. Ya bacağım titriyor o hayvanı görünce, babama takmayın.
At ne yapıyor?
Şaka yapıyor. Bacağım titriyor o, o hayvandan görünce ya.
Dıgı dık dıgı dık mı yapıyorsun Ada?
Tık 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 yapıyor.
Kapatıyorum videoyu. Masalcım yeter.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.
Seviyorum. Bye bye. Ve
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
atlamalar diyorum. Bye bye.
Tamam, önüne bak kızım. Görüşürüz arkadaşlar.